Merhaba, ben klinik psikolog Şahin Uçar. Muhtemelen evlilikte mastürbasyonun gereksiz olduğu inancına sahipsiniz. Evlilik yaşamında mastürbasyonu konuşmak istiyorum bugün. Evet, evliyken de mastürbasyon yapılabilir. Eşler arasında cinsel ilişkinin niteliğini olumsuz etkilemiyorsa neden mastürbasyon yapılmasın ki? Evet, evli insanlar da mastürbasyon yapabilir. Evli çiftlerin cinsel ilişkilerinin daha sık ve düzenli olduğunu varsayabiliriz. Bununla birlikte kimi durumlarda çiftlerin ayrı ayrı ya da birlikte mastürbasyon yaptıklarını da biliyoruz. Evli çiftler genellikle bekar insanlardan daha fazla seks yaparlar. Birçok araştırma bekar veya yeni boşanmış olmanın genellikle hem porno izlemede hem de çoğunlukla da erkek mastürbasyonunda artış olduğunu gösteriyor. Ancak mastürbasyon yapmanın tedavisi evlilik değildir. Tarihsel olarak evli insanların mastürbasyon yapması seksi mahveden olarak algılanıyordu. Genellikle evli birisinin mastürbasyon yapıyor olması evlilikte bir şeylerin yanlış gittiğine işaret olarak algılanırdı. Eğer evlilik içinde mastürbasyon yapan bir eş iseniz ya kocasına ihtiyacı olanı vermiyorsunuzdur ya da kocasının cinsel beklentileri kadın ile orantısız olduğu anlamına geliyordu. İlginç ve düşündürücü değil mi? Eşiniz olduğu halde kendi kendinize mastürbasyon yapıyorsunuz. Bu davranışların arkasındaki motivasyonu ben merak ediyorum. Bu durumu açıklayan iki önemli teori var. Bunlardan ilki tamamlayıcı teori. Diğeri ise telafi edici teoridir. Tamamlayıcı teorinde eşler cinsel ilişkisini geliştirmek, iyileştirmek için mastürbasyon yaptıklarını öne sürüyor. Bu düşünceye göre mastürbasyon eşli cinsel ilişkiyi artırabilir ve iyileştirebilir. Telafi edici teori ise bunun aksine cinsel ilişki sırasında eşlerin cinsel arzularının nitelik, nicelik veya tür yönünden doyum bulamaması nedeniyle mastürbasyon yaptığını öne sürüyor. Bu iki görüşe bakarak erkekler ve kadınların mastürbasyonla ilgili farklı amaçlarla mastürbasyon yaptığını da düşünebiliriz sanıyorum. Erkekler telafi edici amaçlarla mastürbasyon yapıyor olduğunu düşünebiliriz. Yani evlilikte cinsel ilişkinin sıklığını yetersiz bulan erkekler, cinsel ilişkide yeterli doyumu yaşayamadığını hisseden erkekler, cinsel pozisyonlar ve oral seks gibi diğer detaylar konusunda yaşamak istediklerini yaşayamadığına inanan erkekler telafi edici amaçlı mastürbasyon yaptığını düşünebiliriz. Kadınların mastürbasyonu ise tamamlayıcı model tarzında mastürbasyon yaptığını düşünüyoruz. Yani mastürbasyon yaparak eşli cinsel ilişkiyi geliştirmek, iyileştirmek, renklendirmek gibi işlevi olduğunu düşünebiliriz.
Her şey bu kadar net ve açık mı? Aslında durum biraz daha karışık. Birlikte düşünmeye devam edelim. Gordon ve arkadaşları tarafından yakın zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nde 7648 erkek ve 8090 kadın örneklem ile bir araştırma yapmışlar. Bu araştırmada mastürbasyon sıklığını yaş ve cinsiyet gibi özellikleri açısından incelemişler. Bu araştırmada önemli bir unsur ise bireylerin karşı cinsle cinsel ilişkisindeki memnuniyet ve tatmin düzeyini araştırmışlar. Cinsel tatmin düzeyinin sezgisel cevapları olsa da önemli bir değişken olduğunu söyleyebiliriz. Bu araştırmanın sonuçlarına genel olarak bakacak olursak, evlilik ilişkisi içindeki seks yapma sıklığı ile mastürbasyon yapma sıklığı arasında bağlantı olduğu ortaya çıkmıştır. Ancak erkeklerde cinsel ilişkiden memnuniyet ya da tatmin olma durumu arttıkça mastürbasyon yapma sıklığı %30 oranında azalmıştır. Bu bilgi evlilik ilişkisi içinde erkeklerin mastürbasyon yapma davranışının sıklığını açıklıyor gibi görünüyor. Bu araştırmada cinsiyetler arasında da farklılıklar olduğu ortaya çıktı. Eşler arasında cinsel ilişkilerinden tatmin olduğunu söyleyen kadınların mastürbasyon yapma sıklığının %33 oranında arttığı ortaya çıkmıştır. Cinsel ilişkilerinden memnun olmayan kadınların ise %21 oranında mastürbasyon yaptığı ortaya çıkmıştır. Yani kadınlar cinsel ilişkilerinden tatmin olmuşlarsa mastürbasyon yapma oranları da %33 oranında artarken cinsel ilişkilerinden tatmin olamadıklarını belirten kadınların mastürbasyon yapma sıklığı %21 oranında kalmıştır. Erkeklerin tersine cinsel tatmin arttıkça mastürbasyon yapma sıklıkları da arttığı gözlenmiştir. Yine bu araştırmada eşli cinsel ilişkilerinden hoşnutsuz olan erkeklerin %60, son haftalarda hiç seks yapmayan erkeklerin ise mastürbasyon sıklığı %79 oranında arttığı ortaya çıkmıştır. Bu sonuçların ortaya koyduğu şey cinsel tatmin olma değişkeninin cinsel ilişki sıklığı ile mastürbasyon sıklığı arasında aracı bir değişken olarak çalıştığı, ancak erkekler ve kadınlar için değişik şekilde ortaya çıktığı anlaşılmıştır. Bu araştırmada porno kullanımı ile evlilik arasındaki ilişkileri de anlamaya başlamak için kritik bir öneme sahiptir. Gizli gizli porno izleyen erkekler genellikle hoşnutsuz cinsel ilişki sonuçları yaşarlar. Bu erkekler neden gizlice porno izliyor?
Cinsel olarak tatmin olmadıklarında evlilik içinde bu konuda konuşamıyorlar veya uzlaşma sağlayamıyorlar. Bu durumu telafi etmek için porno izleyerek mastürbasyon yapıyorlar. Cinsel memnuniyet duyguları incelenmesi gereken önemli bir konudur ve porno kullanımı veya mastürbasyon sıklığı cinsel doyumun bir göstergesi gibi görünmektedir. Terapistler cinsel ihtiyaçlarını tartışmalarına, cinsel sıklık konusunda müzakere etmelerine ve sekse karşı kazan kazan yaklaşımları geliştirmelerine yardımcı olarak çiftleri destekleyebilirler. Pek çok araştırma pornografinin benlik saygısı, cinsel işlev ve cinsel ilişki uyumu üzerindeki zararlı etkilerini gösteriyor. Erkeklerde porno kullanımının yaklaşık %95'i mastürbasyon içerir. Bu yüzden porno kullanımının etkilerini incelerken cinsel memnuniyet konusu üzerinde durmak istiyorum. Bu konuya bakan birkaç boylamsal araştırmaya göre erkekler cinsel ilişkilerinden memnun olmadığında porno izlemeye başlıyorlar. Erkek ilişkideki seks sıklığından memnun değilse daha az seks yaptığında daha sık mastürbasyon yapma olasılığı daha yüksektir. Ancak erkek seks sıklığından cinsel olarak memnunsa daha az seks yaptığında daha sık mastürbasyon yapmadığı anlaşılmıştır. Çok az seks yapmaktan veya hiç seks yapmamaktan memnun olan insanlar nadiren mastürbasyon yaparlar. Çok seks yapan ve kendini cinsel olarak memnun hisseden kadınlar daha çok mastürbasyon yaparken cinsel açıdan tatminsiz ve daha az seks yapan erkekler daha fazla mastürbasyon yapıyor. Bu çalışmamda sizlere cinsel tatmin ile mastürbasyon sıklığı arasındaki ilişkiyi ve de evlilikte mastürbasyon yapmanın nedenselliğine dair paylaşımda bulunmak istedim. Abone olarak diğer videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Unutma, sen değişirsen dünya değişir. Bugün bundan sonraki yaşamının ilk günü.